Merhaba arkadaşlar, dördüncü sınıf trafik güvenliği sorularıyla karşınızdayız. Birinci bölüm. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyun. Arabaya bindiğimizde emniyet kemerini takmayabiliriz demiş. Yanlış arkadaşlar, her zaman takmalıyız. Trafikte en önemli unsur insandır. Evet, doğru arkadaşlar. Trafik kazalarının olmaması için hem sürücülerin hem de yayaların kurallara uyması gerekir. Bu da doğru. Toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi trafikte yoğunluğu azaltır. Doğru arkadaşlar, çünkü hepimiz ayrı ayrı araçlarımıza binersek trafik çok fazla sıkışır. Yaya geçidi, ışıklı işaret cihazı, alt ve üst geçit güvenli geçiş yerleridir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Trafik kurallarına uymak herkesin görevidir. Evet, doğru. Trafik levhalarına zarar verenleri yetkililere bildirmeliyiz. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Çünkü hem can güvenliğimizi tehlikeye atıyorlar hem de devlet malına zarar vererek ekonomimize olumsuz etkiler yapıyorlar arkadaşlar. Yaya kaldırımları oyun alanlarıdır. Yanlış arkadaşlar. Yaya kaldırımları oyun alanları değil, parklar, bahçeler oyun alanlarımızdır. Trafik kazalarına karşı önlem alabilmek için herkesin trafik kurallarına uyması gerekir. Bu da doğru. Karşıya geçmek için alt ve üst geçitleri, trafik ışıklarının olduğu yerleri kullanmalıyız. Yine bu da doğru bir kavram arkadaşlar. iki. Aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz. Üzerindeki hareketlerine trafik diyoruz. Trafikte araç kullanan kişilere şoför diyoruz veya sürücü de diyebilirsiniz arkadaşlar. Karayollarında duran veya yürüyen insanlara yaya diyoruz arkadaşlar. Karayolunda insan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araçlara taşıt diyoruz. Yolların iki yanında yayaların yürümesi için yapılan yerlere yaya kaldırımı diyoruz. üç. Aşağıdaki kelimeleri cümlelerdeki boşluklara uygun gelecek şekilde eşleştiriniz. Kontrol edelim. Taşıt az önce de yapmıştık arkadaşlar. İnsan, yük ve hayvan taşımaya yarayan araçlar, yani D diyoruz. Yaya geçidi, bakın bu da insanların karşıya geçmek için kullandığı yerler arkadaşlar. Yolda yayaların güvenle karşıya geçişlerini sağlayan bölümler, yani C diyoruz. Trafik polisi trafiği düzenlemekle görevli kişidir arkadaşlar. A diyoruz. Işıklı trafik işaret cihazı, tabii ki üzerinde sarı, kırmızı, yeşil renkler bulunan ışıklı cihazlar, yani B. Alt geçit Trafik akışını kesmemek için taşıt yolunun altından geçirilen yol yani E arkadaşlar. dört. Aşağıdaki trafik işaret levhaları ile anlamlarını ok çizerek eşleştiriniz demiş. Bisiklet giremez. Bakın arkadaşlar burada en uçta. Okul geçidi demiş. Tabii ki öğrencilerin olduğu. Bakın burada karşıdan karşıya geçiyorlar. Kontrolsüz demir yolu geçidi. O da hemen altında zaten arkadaşlar. Üst geçit. Bakın burada basamaklardan çıkan bir arkadaşımız var. Kaygan yolda yine yolun kayganlığını gösteren burada bakın bir araç kayıyor. Bu. Bu şekilde tamamladık. Beşinci sorumuza geçelim. beş. Aşağıda verilen trafikle ilgili kavramları görselleriyle ok çizerek eşleştiriniz. Yaya geçidi hemen altında bakın burada öğrenci arkadaşlarımız karşıya geçiyor. Işıklı trafik işaret cihazı yine hemen altında gördüğünüz gibi kırmızı, sarı ve yeşilden oluşan trafik lambalarımız. Taşıt yine alt tarafta bakın burada yolcular otobüse biniyor. Yaya kaldırımı demiş. Burada arkadaşlar öğrenci arkadaşlarımız yine gördüğünüz gibi yaya kaldırımından yürüyor. Üst geçitte yine bakın burası bu şekilde eşleştiriyoruz arkadaşlar. altı. Aşağıda ışıklı trafik işaret cihazındaki hangi ışığın ne anlama geldiğini yanlarına yazınız. Kırmızı tabii ki dur demek arkadaşlar. Hazır ol demek. Yeşil de tabii ki geç. Kısaca bu şekilde yazabilirsiniz. yedi. Aşağıdakilerden hangisi trafik işaret levhası değildir? Arkadaşlar burada D şıkkında yaya giremez var. Park yapılmaz. Kaygan yol. A'da ise sigara içilmez diyor. Bu bir trafik işaret levhası değil. Cevabımız A şıkkı. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi karşıya geçişlerde güvenli olmayan yerlerdendir? Bakın güvenli olmayacak. Buna dikkat ediyoruz. A. Trafik işaretlerinin bulunduğu yerler. Bu güvenlidir. B. Yaya alt ve üst geçitleri. Yine bu da güvenlidir. C. Trafik görevlisinin bulunduğu kavşaklar. Bu da güvenli arkadaşlar. D'ye bakıyoruz. Trafik işaret ve levhaların bulunmadığı yollar bizim için güvenli değildir. Cevabımız D şıkkı. dokuz. Karayollarında yalnız yayaların kullanımına ayrılmış olan kısım. Bakın arkadaşlar sadece yayalar kullanabiliyor. Yaya kaldırımı. Cevabımız C şıkkı. on. Aşağıdakilerden hangisi güvenli geçiş yerlerinden biri değildir? Trafik ışıkları güvenli, alt ve üst geçitler güvenli, yaya geçidi güvenli, iki aracın arası demiş arkadaşlar. Hiç de güvenli değil. Cevabımız D şıkkı. on bir. Karayollarında insan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araçlara verilen genel ad. Arkadaşlar dikkat ediyoruz, karayolu. Bakın gemi, deniz yolu, tren, demir yolu, uçak, hava yolu. Burada taşıt verilmiş. Karayolu arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. on iki. Karayolları üzerinde yayaların, araçların ve hayvanların hal ve hareketlerine ne denir? Tabii ki bu işe trafik diyoruz arkadaşlar. Cevabımız A.
on üç. Aşağıdakilerden hangisi trafik işaret levhasıdır? Kontrol ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada trafik ışıklarını gösteren, yani ileride trafik ışıkları var diyor. Cevabımız D şıkkı. Burada emniyet kemerini takınız. Burada sigara içilmez. Köpekler giremez. Bunlar trafik levhası değil arkadaşlar. Cevabımız D dedik. Yazılı sorularımız burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.